Aylardır konuştuğumuz, çocuklarımızı niçin koruyamıyoruz dediğimiz yine toplumsal bir travma olarak Türkiye'nin kayıp çocukları karşımızda. Ve artık sembol isimlerinden birisi sekiz yaşındaki Narin Güran. yirmi bir Ağustos'ta kayboldu. O günden beri katili bulunamıyor. Şimdi dört kişi iddianamede. Annesi, amcası, ağabeyi ve Nevzat Bahtiyar isimli o komşu. Hepsinin H T S kayıtları çocuk öldürüldüğünde öldürüldüğü yerde. Orada hep birlikte konuşuyorlar, hep birlikte planlıyorlar. Ama kim öldürdü, neden öldürdü hala yanıtsız sorular. Peki tek suçlu bu dört kişi mi? Yoksa yirmi bir Ağustos'tan beri susan koca bir toplum mu?
H T S ve daraltılmış baz kayıtları, ifadeler, kamera görüntüleri ve adli tıp bulguları. Narin cinayetine ilişkin tüm ipuçları on iki sayfalık metinde anlatıldı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianame mahkemeye sunuldu. İddianamede H T S ve daraltılmış baz kayıtlarına göre olay anında şüphelilerin aynı evde olduğu tespitine yer verildi. Amca Salim, anne Yüksel ve abi Enes Güran'la komşuları Nevzat Bahtiyar'ın birlikte hareket ettiğine dikkat çekildi. Narin Güran'ı öldürdükleri ve üzerine atılı suçu müşterek fail olarak işledikleri hususunda yeterli şüphenin oluştuğu kanaatine varılmıştır denildi. Salim Güran'ın cep telefonuna ilişkin incelemede elde edilen bulgular da anlatıldı. Güran'ın yirmi bir Ağustos'ta Narin'in kaybolduğu saati ilk görüşmelerinde saat on beş olarak söylediği, daha sonraki görüşmelerinde ise bu saati on yedi otuza kadar ilerlettiğinin görüldüğü tespit edilmiştir ifadeleri yer aldı. Narin'in kaybolduğu güne ait bazı görüşme geçmişlerinin silindiği belirtildi. İddianamede Narin'i arama çalışmalarının da sekteye uğratıldığına ilişkin ayrıntılar var. Tavşantepe mahallesinde yirmi dört Ağustos günü havanın rüzgarsız olmasına rağmen elektrik tellerinden yangın çıkmasına dikkat çekildi. Bir şüphelinin Salim Güran'ın Narin'i son gördükleri saati yanlış söyleme konusunda kendilerine telkinde bulunduğu itirafı hatırlatıldı. Kamera kayıtlarından aramalar sürerken aile fertlerinin gece saatlerinde sık sık toplantılar yaptığının belirlendiği bilgisi de yer aldı. Tutuklu sanıklar amca Salim, anne Yüksel ve abi Enes Güran'la komşuları Nevzat Bahtiyar'ın iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan yargılanmaları istendi. Haklarında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edildi. Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi dosyayı kabul ederse dava önümüzdeki günlerde başlayacak. Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos'ta kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın on dokuz gün sonra cansız bedeni bulunmuştu.